Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber um, Maya ile bir gün geçireceğim. Evet arkadaşlar, Özgür T V fanıyım ama hiç kimse bana bir şey diyemez valla. İzlersem izlerim. Arkadaşlar ama öncelikle bir şey diyeceğim. Bunların seslendirmesini ben yapıyorumdur. Ve amaç eğlendirmedir. Hiç örnek örnek alınmıştır ama hiç yani cringe'lik yapmak istememişimdir. Cringe'lik yaptıysam da özür dilerim. Ee, bu ses rolünden dolayıdır arkadaşlar. Ve arkadaşlar ondan dolayı neyse. Hoş geldin Maya. Hoş bulduk. Evet, ses çok kötü yapıyorum. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Maya var. Bugün Maya ile beraber e, tabii ki de Monster Lab oynayacağız öncelikle, değil mi Maya? Evet. Şimdi hemen gidelim. İyi ki özel dünya oluşurum, yoksa herkes seni isterdi. Ya istemesinler söyle iste diyorum ama canım yani yapacak bir şey yok. Doğru. Mayacığım. Efendim. Bu arada sana bir şey soracağım. Sence ben şu an bu saçı takmasaydım hangisini kullanırdım? Saç ol, e, hangi takımı alırdım? Onu almasaydım. Bence sen şu moru alırdın. Evet doğru. Çünkü morun gerçekten güzel bu arada. Ee, öncelikle hatta şu bilmeceyi yapalım arkadaşlar. Maya. Şunu oynayacağız bugün. Öncelikle başlayalım hemen. Bu ne sence Maya? At. Bence de at. Arkadaşlar bu e, Arıdoğan diyorum ben. Ee, arkadaşlar bu bence Sultan Papağanı. Bu blob. Hiç bana blob çıkmamıştı. Ee, kirpi. Ee, erkek tavus kuşu. Midilli. Kapibara. Ee, sil yarası. Maşallah kulakları da büyük. Ee, eşek. Doğru bildik. Hemen çıkalım. Evet. Ah, ne, e, nasıldı? İyi iyi. Neyse Maya. Sence şimdi ne yapalım? Dondurma yiyelim. Tamam Maya gel. Dondurma yiyelim. Arkadaşlar, arkadaşlar şu an Maya duymuyor. Ve ben şu an Maya'ya en sevmediği dondurmadan alacağım. Arkadaşlar Maya'nın en sevmediği dondurma bu buzlu dondurma. Çünkü arkadaşlar Maya buzlardan nefret ediyor. Buzlardan, buzları sevmeme sebebi arkadaşlar tadı yani direkt meybuza benziyormuş ve onun yerine meybuzu alırmış. Ve yani tadı kötüymüş, çok soğukmuş, başını ağrıtıyormuş. O yüzden onu alacağım. Maya. Ya.
Maya ben kendiminkimi çok acıktım, yedim. E bana ne aldın? E Maya bak sana en sevdiğin dondurmadan aldım, buzlu. Iı, nefret ederim, al bakalım. Öyle. Bu ne be? Aman. Sen Pumps'ın, ne anlayacaksın? Pumps diye bir hayvan yoktu zaten gerçek hayatta. Boto bile var. Evet bakalım şu arabayı kiralayalım. Arkadaşlar bu sanırım. Bu arada ben yeni bir site buldum. Oradan e, şey alacağım da ay şuna bakın. E, yeni bir site buldum ve oradan elmas alacağım. Hatta sekiz bin elmas falan da var. O sanırım yüz on dört lira mı neydi? Onu almayı düşünüyorum. Böylelikle bu arabayı alabilirim çünkü çok güzelmiş. Ve üç yüz elmas yani daha güzel. Ya duş isteğim geldi benim. Ee, tamam hadi bakalım duşa girelim. Uçmazsın inşallah gene. Aynen ya. Hep uçuyor. Arkadaşlar bunu ben hep Hello Kitty evine getiriyorum. Bırakıyorum üst katta hep uçuyor ya. Şuna bir şey söyler misiniz? Ya ne diyeyim ya. Admin beni böyle yapmış. Admin değil bence. Kim Mayacığım? Unuttum. Arkadaşlar unuttu tabii ki de. Bu arada gerçekten ben de unuttum. Admin mi tasarlamıştı? Bak, yoksa başka bir kişi mi? Evet evet başka bir kişi. Maya sen duş mu almak istiyordun? Evet. Maya. Hı. Üf ya çok kötü duş alıyor. Ay hayır sıçratıyor ya. Arkadaşlar biz şuraya geçelim. Balıklar daha iyi şey yapıyor. Arkadaşlar inşallah oyuna balık gelir. Ondan sonra ben festival kulübü, balık ve kedimi birleştiririm. Böylelikle de pamsım olur. Çok mantıklı bence. Ben gel, balık geldiğinde deneyeceğim. İnşallah balık gelir. Oyna. Hem de pembiş gelsin. Pembiş bir pams olur hem gene. Arkadaşlar şimdi Maya ne yapmak istiyorsun? Ee, arkadaşlar şuradaki sürpriz kutuyu gösterelim. Ama Maya oradaki sürpriz kutuyu aldık. Şuradakini almış mıydık? Hemen bakacağım. Arkadaşlar burada bir tane sürpriz kutu var. Alabilirsiniz. Ben tabii unuttum. Alamadım. Şu diğer şurada da var arkadaşlar. Göstereyim hemen. Şu yerde de var. Göstereceğim şimdi. Şu yerde de var. Orada da sürpriz kutu var. Ve bu evin içinde de var. E, Maya demek istiyor ama yerini hatırladığım için şimdi göstereceğim. Bu eve gireceksiniz arkadaşlar. Bu eve girdikten sonra alt kata geçin.
Alt kata geçtikten sonra şurada bir yer aslında kapalı böyle. Böyle bir yer kapalı. Ondan sonra burayı açıyorsunuz. Buradan geçiyorsunuz. Burada bir yer yok. Buraya geçmeyeceksiniz. Ve buradan gidip arkadaşlar burada bir tane sürpriz kutu bulmanız gerekiyor. İçinden de bin lira çıkıyor. Bence yani az çıksa bile eğlenceli oluyor bulmak. Evet, Maya tabii ki de gelemedi. Şimdi hemen yanına gidelim Maya'nın. Maya bakalım nerede? Evet, buradaymış. Sıkıştın mı gene? Evet. Ya Maya Allah aşkına orası nere be? Gel. Arkadaşlar gerçekten bu Pamps'la uğraşmak çok zor ama çok da tatlı. İyi ki o kişi bana vermiş arkadaşlar, <laughs> bile eklemedim. Ben ona bilinebilir huysuz ayıcık vermişim. Ne? Huysuz ayıcık mı verdin gerçekten? Evet. Ee, bu arada arkadaşlar ben Pamps'ımı değiştirdim çünkü ismini değiştirmem gerekiyordu. İsmi, e, gülücüklü yapmak istedim ama gene değiştireceğim bu sefer. Gülücüklü de güzel olmadı. Gerçekten mi? Evet. Mayacığım ama alınma yani söylemeyeceğim. Bu arada arkadaşlar yeni petim Zoe'yi göstereceğim size. Ya ben Maya'yım ya. Niye, şimdi ne ara geldi Zoe ya? Bu arada arkadaşlar ben sanırım Zoe'den iki tane vardı diye hatırlıyorum. Bakalım, evet Zoe'den iki tane varmış. Evet, burada Zoe. Ee, diğerini takaslamayı düşünüyorum. Ee, başka bir şey alırız. Horus Şahin'im var zaten ama Horus Şahin ben sevmiyorum. Neyse Maya. Efendim Monster Lab oynayacağız. Tamam. Arkadaşlar Maya'ya isim önerisi, önerisi verin ya. Çalıntı gibi bir şey durdu çünkü. Aynen. Ama olsun arkadaşlar. Zaten fan olduğumu belli ediyor. Belki Daisy koyarım. Belki bilmem işte. Ama böyle pembiş gibi şeyler koymam ben. Arkadaşlar şu an Maya e, yanın fotoğrafını yana koyarım ben. Çünkü arkadaşlar Maya oyunda yok. Yana koyacağım ben. Oyunda gene yanım, yanımda olmasına rağmen arkadaşlar yana da koyacağım. Ee, hangi uygulamada yaptığımı sormayın. Çünkü yapacağım yani bir şekilde. Şimdi arkadaşlar hemen e, Firavun'dan saklanmamız gerekiyor. Bir de yani bulmamız gerekiyor. Ben şu an benim şu an kafam karıştı iyice. Neyse. Arkadaşlar burada vurma sesleri geliyorsa özür dilerim. Hem bizi saklanın. Bekleyelim. Tipe bak ya. Gerçekten böyle bir şey görmedim. Neyse saklan. Çıktım arkadaşlar tavuktan çünkü sıkıldım.
Arkadaşlar sizi açabilirim ama yani telif hakkı yerim bu sefer belki. Ama yemeyebilirim de çünkü oyunun sesi yani bir şey olmaz. Çünkü birazcık da rahatsız oluyorum. Bakalım. Bir şey dinleyeceğim ben. Şurada bekle. Ya ben niye duramadım? <gasps> Allah'ım. Arkadaşlar biz hemen geçelim. Bulamadık ya. Ah, buldum. Açıl. Bura nere be? Buradan ben niye gidiyorum? Hı, P K sitesini daha takip edeceğim. Açıl. Ya. Açıl. Hı, tamam açıldı. Bir tane koymak bile iyi. Ha, şurada da varmış, hemen onu da alalım. Abicim kör müsünüz ya? Şuradan alacaksınız alt üstü. Neyse ben gidip alayım. Ya ben alacaktım ya. Beni takip etti bu. Evet. İlk turu kazandık ve arkadaşlar çok garip durmuyor mu ya? Maya ne düşünüyorsun? Çok iyi düşünüyorum. Bence iyi ki kazandık. Şimdi hemen bebek kaka yapmak istiyor diyeceğim. Ama olmuyor. Bakalım ne kadar veriyormuş bize. Arkadaşlar burada sizin X P Plus almanızı tavsiye ederim. Gayet güzel. Maya senin bebek olursa valla büyütür, büyütürüm ne güzel bede, beleşten. Öf ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada Yusuf Pet'imi hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama Yusuf Pet'imle hiç video geldi mi bilmiyorum. Bu, bu arada arkadaşlar Yusuf Pet'imi babam seslendiriyor. Bu bir gerçek. Maya biliyor musun bunu? Evet, Yusuf Pet'i de biliyorum arkadaşlar. Ee, Yusuf Pet'ini babası seslendiriyor bunun. Babasıyla da videoları var iki tane. Bir saklambaç bir de kamp videosu var babasıyla, değil mi Maya? Değil mi Defne? Evet. Ee, bir tane saklambaç, bir tane de kamp videom var. E, e, kamp yeri olmadığı için arkadaşlar evime kamp yeri yapmıştım. O video gayet güzel olmuştu. E, hatta bayağı büyüktü. O ev sanırım böyle hatırlamıyorum hangi adını unuttum o evin. Karışık bir evde. Ha, tek odalı eve yapmıştım. Arkadaşlar ben hiç kimsenin gitmediği bir yerden şuradan gideceğim. Ya Elif geldi ya.
Gitti. Gitti. Heh, gel, gelmiyorlar. Var ya. Çok kötü internet arkadaşlar. Kendi odama bağlı, yani kendi odamda en iyi çeken yer internet burada çekiyor ama nedense videoyu çeken e, interneti baya kötü. Allah. Ayvayı yedik. Heh, yemedik. Gerçekten ha, şarjım da yirmi kalmış. Bravo. Neyse. Arkadaşlar bu arada çekmemi istediğiniz videolar var mı takas dışında? Çünkü arkadaşlar takas videolarını takas edemiyorum. Video dışında takas edebiliyorum. Takas videoları dışında artık başka video çekmek istiyorum. Ee, ben çekmeye çalışıyorum. Video mahvoluyor. Çünkü hep bir terslik gidiyor. Nasıl terslik gidiyor diyeyim biliyor musunuz? Hep yani sapık sapık şeyler çıkıyor. Ee, anladınız bence siz. Çok kişi biliyor. Bir kişi. Bir tane direkt adını öyle bir yapan bir kişi var. Ama koymayacağım. Değil mi Maya? Evet ya. Ben de çok izleyemiyorum ama Defne'leri. Çünkü hep beni istiyorlar. O yüzden artık takas etmemeye çalışıyor Defne beni. Ama şu anki hedef tek boynuzum hep tilki almakmış. Arkadaşlar gerçekten bu arada benim üç tane pumps'ım olsa ne yaparım biliyor musunuz? Bir tanesiyle botu alırdım. E, botu alabilirsem botu alırım ama alamazsam onun arkadaşlar tırkit alırım. E, diğer bir tanesini bana saklarım. Diğeri, diğer, diğeriyle de arkadaşlar e, nedir onun adı? Bir şey. Diğeriyle de birlik acı alırdım. Bilinebilir. Bana ne ya, öleceksem öleyim artık. Arkadaşlar şuradan geçiyoruz sanırım. Ya, hemen gitmem gerek. Aman öleceksem öleceğim ya. Abi karşıma öyle çıkma ya. Tamam al, öldüreceksin öldür ya. Ya ben şundan öldürmesini istiyordum ya. Neyse ama o birazcık korkunç arkadaşlar gerçekten. Üf, abi ya yapsanız da zaten öleceksiniz. Ne işe yarayacak saklanmak? İki kişi kalmış zaten. Böyle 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 böyle. Yukarıdan izleyelim. Arkadaşlar burada, burada bir tane sürpriz kutu var. Almak isteyenler alsın. Ee, içinden de üç elmas mı ne çıkıyordu hatırlamasam tam. Of ya. Hadi. Buradan geçilir mi ya? Hadi sıkışırsan. Ay sıkışsa ne güzel olurmuş ama değil mi? Yetiştiremeyecek yani.
Bug'a girdi. Bug'a girdirtti. Ya hala gözüküyordu. Ben bu içten hiç memnun değilim. Maya sen mutlu musun? Ya, tabii ki de mutlu değilim ya. Arkadaşlar bu arada sanırım Boto geliyormuş. Ben bir şey fark ettim. Ee, Google Play'den oyuna girmek <laughs> istemiştim bir ara. Bu nasıl bir salaklık ben de bilmiyorum. Ondan sonra fotoğrafa baktım ve e, arkada üç tane Boto vardı. Ama sadece şapkası yoktu. O, ama yani garip geldi. Neyse. Hemen girelim. Bakalım hiç kimse dünyama gelmiş mi? Hiç kimse gelmemiş. Klasik zaten. Ama girsene. Ya girmeyeceğim. Gireceksin lan. Sen öyle bir koyacağım ki. Ay. Arkadaşlar bu arada Pams almak çok zor gerçekten. Birlik ayıcına bile zor alıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar niye birlik ayıcını Faiska ile falan takas ediyorsunuz? Ben hiç anlamıyorum. Ya Faiska ya da Pams istiyorsunuz gerçekten. Bunun yeri mi değişti? Ben de buradan gideyim ya. Aman. Şuraya bakmadı. Bir tane koymuşlar. E, ikinci, üç, üç, üç. Tamam. Son iki tane kalıyor. Bence biz hemen bitiririz ya. Yok burada. Şarjım da azaldı kez. Bakalım. Maya. Efendim. Yine sessiz sakin kalmışsın. Evet tabii kal. Kalırım. Çocuk gibi. Maya niye sessiz kalıyorsun gerçekten ya. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Ay korkuyorum birazcık da ama. Arkadaşlar bu arada e, yarın video gelir mi bilmiyorum. Ama artık her gün video atmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar yüz abone partisi yapacağım ben. Çünkü yüz abone olmayı düşünmüyordum. İnşallah hızlıca ilerleriz arkadaşlar. E, eğer beş yüz abone de ayıcıklar gelirse beş yüz aboneye özel e, arkadaşlar e, ne, hangi ayıcıktan iki tane olursa onun çekilişini yapacağım birlik ayıcığı dışında.
Diyelim ki e, güneş ayıcı çıktı ya da neşeli ayıcık çıktı. Neşeli ayıcık çekilişi yapacağım. Ve o kazanana da vereceğim zaten. <gasps> Ya şurada. Hadi açıl, açıl, açıl. Diğerini alsana sen. Evet, hemen gidelim. Evet. <laughs> Son bir tane kaldı. <laughs> Onda da varmış sanırım. Ya sen niye almadın ya? Bu hiçbir şey yapmıyor. Değil mi Maya? Arkadaşlar ben sonrasını yapmak istemiyorum ama ölebilir yani. Aa şuranı alayım alayım hemen hemen. Hemen almam gerek benim şuran. Bana ne lan, öleceksem öleyim. Zaten her şeyin bir sonu vardır. Aha geliyor. Abi gelme ya. Gerçekten ya. Siz insanlarla ne istiyorsunuz ya? Mumyalamak istiyorsunuz ya. Tamam ya. Benim yaşım daha küçük ya. Şu on yaşındayım ya. on yaşında mumyalanan insan mı olur ya? Ben Mısır, Mısır'da yaşamıyorum ki. Türkiye'liyim şurada. Abi gerçekten alamadınız mı ya? Abi niye orada bekliyorsun? Gerçekten salak. Alamayacaksın sekiz saniyede. Alman imkansız. <laughs> Diye güleceksin. Oha arkasındaymış. Tamam abi çok sevindiniz değil mi? Değil mi yani? Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Mayacığım sence ben Boto'yu mu seçerim seni mi? Bence sen beni seçersin. Doğru. Arkadaşlar çünkü Pams yani o kadar tatlı ki. Zaten Pam Pams'tan değerli bir şey yok bence oyunda. Bir ayıcıklar var ama artık bence Boto değersiz olacak. Ama yani benim için umurumda değil. Çünkü zaten tatlı. Benim için güzelliği umurumda. Kaniş gibi artık yaygın, herkeste olan ve tatlı bir pet olacak. Arkadaşlar bu da son turumuz olsun artık. Gel. Arkadaşlar son turumuz olsun. Çünkü bakıyorum hemen. Arkadaşlar şarjım on altı kalmış gördüğünüz gibi. Şarj aleti de yanımda değil maalesef ki. Neden aldım bilmiyorum. Dün çıkartmışımdır. Salona takmışımdır. Yanmamak için.
Allah'ım ya. İnşallah bir an salon, salonun odamız değişir ya. Orada klima kalır ne güzel. Ben yararlanırım. Neyse. Daha var ama klima. Hem benim odamda yok ya. Neyse. Ay Maya. Efendim ya. Oyun çok donuyor. Bana ne ya? Senin fikrinde video. Arkadaşlar öldüğüm anda videoyu bitireceğim. Gerçekten sanırım. Arkadaşlar video çok görünüyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.